Adadan bahsederken endemik bitki türlerinden de bahsederiz. Özellikle tıbbi aromatik bitkilerin de adada mevcut bulunduğunu, adaçayın ve özellikle ada kekiğinin de bin bir derde şifa olduğunu da söyleyebiliriz. Bunları hep bahsederiz çünkü Marmara Adası denildiği zaman ada çayı ve ada kekiğiyle anılır. Bunu da söyleriz. Şimdi yanımda çok sevdiğim arkadaşımın kardeşi var. Onunla da konuşmak istiyorum. Onlar uzun zamandan beri bu işin içerisindeler. Özellikle de tuzlu balık denildiği zaman en eskilerinden, bir kuşak iki kuşak öncesinden süre gelir. En eskilerinden bu işlerle uğraşırlar. Ya hazır yakalamışken dedim bir konuşalım bakalım bu nasıl gidiyor tuzlu balık? Adanın ada çayı hala duruyor mu? Kokusu hala var mı? İşte kekiği nasıl? Bir konuşalım istedik. Seni tanıyabilir miyim?
Merhabalar, benim ismim Gürdal Eray.
Evet.
Mesleğimiz yaz aylarında, böyle yaz aylarında biz ailece çalışıyoruz. Ben anne ve babama burada yardımcı olmaya çalışıyorum her zaman. Dededen toruna gelen bir meslek icra ediyoruz. Çok keyifli bir ürünler sergiliyoruz burada. Özellikle sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi adaçayı bizim adamızın en fazla tercih edilen, müşterilerimiz tarafından en fazla beğenilen ürünlerin başında geliyor. Soğuk algınlığına, gribe, bronşit, nezle gibi bir takım hastalıklara karşı şifalıdır bizim adaçayımız. Müşterilerimizin en çok tercih ettiği üründür. Onun yanında ada kekiğimiz çok güzeldir. Aroması çok fazla uzun yıllar boyunca. Şimdi o da 82 yaşında artık. Biz birazcık el veriyoruz. Sardalya balığını tuzlayıp işliyoruz. Kılçıksız hale getiriyoruz fileto haline. Kolyoz balığını ve sardalya balığını.
Müşterilerimiz çok fazlasıyla memnun. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Yani müşteri memnuniyeti olunca biz de bu işleri daha böyle keyifli bir şekilde yapıyoruz.
Mesela ben böyle çoğu yerde tuzlu balık denildiği zaman işte nasıl oluyor? Yani balık tuzlanıyor mu? Veya işte lakarte miydi?
Lakerta palamut balığından elde edilen bir şey.
Lakerte gibi mi oluyor gibi falan diye söylüyorlar ama mesela ben Çanakkale'de de tuzlu balığı çektim. Asla bizim adanın tuzlu balığı gibi değil.
Evet, şimdi yöresel olarak bizim Marmara Denizimizin balığı özeldir. Hem yağlı oluyor hem daha lezzetli oluyor. Biz balığı çiğ halde alıyoruz. Öncelikle paçal dediğimiz bir uygulamamız var. Bir hafta 5 gün civarında, 5 gün bir hafta civarında tuzun içinde bırakıyoruz. Tuzun içinde kaldıktan sonra daha sonra tenekeye baskı şeklinde çiğ balığı bütünüyle tuzluyoruz. Ağırlığını koyuyoruz. Zamanla ve yaklaşık 3 ay 4 ay zaman zarfında o tuzla pişiyor. Tuzla piştikten sonra mesela Kasım ayında tuzladığımızı varsayarsak Nisan-Mayıs ayı gibi işlemeye başlıyoruz. İşlemeye başladığımızda da fileto çıkacak şekilde kılçığını, pulunu, bağırsağını, kuyruğunu, sırt dikenini balığın alıp müşterimizin beğenisine sunuyoruz.
Eskiden müşterisi çok fazlaydı. Hastası çok fazlaydı.
Çok fazlaydı, evet.
Şimdi nasıl?
Şimdi yine var ama yani talep arz meselesi biraz tuzdan dolayı vatandaşlar kalp damar hastalıklarının artmasından dolayı, özellikle tansiyon rahatsızlığının olmasından dolayı yani bu tuzlu balık olayını meze tarzında böyle az az yemek lazım, fazla yememek lazım ama nefis bir üründür. Yani adaya ait çok doğal, çok güzel bir üründür. Çok fazla müşterimiz var. Biz yetiştiremiyoruz yani yapmaya, satmaya yetiştiremiyoruz.
Evet, ben çocukluğumun tadıdır o.
Elimizden geldiği kadar yapıyoruz zaten. Evet.
Yani o kadar, yani Türkiye'nin hemen hemen her tarafını gezdim. Asla o tadı bulamadım. Hiçbir yerde yok.
Evet.
Ve bambaşka bir şey anlattığım zaman da insanlara hikaye gibi geliyor.
Dediğiniz gibi eskiden çok fazla üretiliyordu. Burada Tok Sözler firması vardı, Alganlar firması vardı, Eraylar olarak biz vardık.
Evet. Çok vardı. İşletmeler vardı.
3 firma vardı, 3 fabrika vardı. Onlarca insan, kadın işçi çalışıyordu, bizlere yardımcı oluyorlardı yaz sezonu döneminde.
Evet.
O ürünleri biz binlerce, on binlerce kutu, konserve kutu olarak tuzlu balıkları, zeytinli ançüez, sardalya, bel kemikli sardalya, filet olarak kolyoz, hamsi çeşitleriyle satardık. Yani çok talep fazlaydı. Şimdi birazcık talep düştü ama yine çok inanılmaz hastaları var, inanılmaz müşterilerimiz var.
Hastaları var. Evet.
Ben telefonla falan kargoyla devamlı Ankara, İstanbul, İzmir her tarafa tuzlu balık kış ayında dahil buradan gönderiyorum yani.
Ay, o zaman buradan söyleyelim. Eğer siz de hastasıysanız tuzlu balığın hemen Eray'a ulaşın. Size göndersin.
Özel bir üründür. Gerçekten özel bir üründür.
Özel, evet özel, ben öyle söyleyeyim.
Çok kaliteli bir üründür. Bizim dede mesleğidir, baba mesleğidir. Yaklaşık bir 50-60 yıldır mazisi olan bir meslektir. Dile kolay yani yarım asırı devirmiş bir firmadır Eray firması.
Evet. Yani biz kaç yaşındayız? Çocukluğumuzdan bu yana var.
Evet.
Yani yarım asır gitti.
Babam 1941 doğumlu.
Doğru.
65-66 yılında askerden geldiğinde bu mesleğe başlamış. Ondan önce dedem ufak ufak yapıyormuş. Dedemden babama geçmiş. Yani işte 66 yılından 65 yılından bu zaman zarfına Aşağı yukarı.
Hikayesini biliyor musunuz? Nereden akıllarına gelmiş bu tuzlu balığı yapmak?
Şimdi o kadar fazla bol balık varmış ki, yani çok fazla bol balık varmış. Bir de Marmara kültürü, Ege kültürü fazla balık olunca insanlar bir çare alamışlar. Nasıl değerlendiririz? Nasıl bunun damak tadını daha değişik bir şekilde insanların hizmetine sunarız diye. Balığın tuzlamasını denemişler. Çok da güzel olmuş, çok da lezzetli olmuş. Mesela zargana balığının çirozu olur.
Evet.
Biz çok eski, ben çocukken çok eski zamanlarda 25-30 yıl önce soba veya maşinganın dibindeki külde o zargana balığını sirkeli suda bekletirdik. Tuzlu ve sirkeli suda. Maşingada o zargana balığını çiroz yapardık. Yani müthiş güzel bir üründü yani çok lezzetli bir üründü o da.
O da yok değil mi?
Yani
Ben mesela çocukluğumda hatırlıyorum. Buralarda böyle zarganaları kuruturlardı. İpleri asılırdı da yani.
aynen işte aynen öyle. Hatta üstüne file falan sererlerdi ki sinek, kurt falan bir şey müdahale etmesin diye.
O hafızamda hala. Evet. Yok değil mi şu anda?
Şu anda yapan çok az. Yani yapan kendisi için yapıyor. Satışa arz şeklinde değil de kendi damak tadını devam ettirmek adına bizler mesela yaparız onu.
Evet.
Kışın yaparız, yeriz.
Yapar mısın?
Yani sirkeli suda böyle o nefis bir üründür.
Aa,
Kış aylarında, Kasım, Aralık, Ocak dönemlerinde vazgeçilmez bir mezemizdir bizim yani.
evet. O zaman nasıl arardık yani insanlar.
Çok severiz. Evet.
Ama yani bütün şu meydanda falan hep iplerin üzerindeydi. Çocukluğumuzun hikayelerinden.
Evet, bak sen çok iyi yakalamışsın, iyi hatırlamışsın.
Evet.
Gerçekten ben de hatırlıyorum o dönemleri. Yani muazzam, dediğim gibi o zargana çirozu
Evet.
çok fazla böyle tüketilen bir şey değil, bilinen bir şey değil ama çok lezzetli olduğunu üstüne basa basa söylemek isterim onun yani.
Ay, şu anda nasıl? Zargana falan bulunuyor mu? Var mı?
Şimdi Eylül sonu itibariyle, Ekim ayı itibariyle zargana başlar. Şimdi mevsimi şu anda. Şu anda işte Eylül ayı çıktığında zargana başlar.
En meşhurlarından bir tanesi de kudret narıdır. Aslında adada her tarafta da bulunmaz değil mi kudret narı?
Yani ekilerek, evet.
Sizin özel dikiminiz.
Yani kudret narı ekilerek vatandaşlarımız ve bizler tarafından ekilerek elde edilen bir ürün. Biz buna Marmara Adası'nda hatta biraz abartmadan söyleyeyim, asrın şifası diyoruz bu kudret narı için. O kadar faydalı güzel bir bitkidir kudret narı. Kudret narı Nisan ayı sonlarına doğru Mayıs başı gibi ekilir tohumu, çekirdeği ekilir. Temmuz 10'dan 15'inden sonra şu bitkiyi verir bu kudret narı. Şu anda yeni toplanmış bir kudret narı. Bu da biraz daha birkaç gün sonra olgunlaşıyor. Şu hale geliyor. Şu hale geldikten sonra içindeki çekirdekleri bakın şöyle göstermek isterim size. Şu çekirdekleri içinden alınıyor.
Oo.
Çekirdekleri alındıktan sonra süzülmesi için zeytinyağının içine basılıyor. Zeytinyağının içinde bir müddet bekliyor. 3-5 gün. Orada rafine edildikten sonra şu hale geliyor. Bakın şu şekilde.
Evet.
Zeytinyağının içinde zeytinyağı seviyesi,
Sadece çekirdekli kısmı mı var bu? Bu o mu?
bu sadece çekirdeksiz kısmı, yani şu üst kısmı.
Ha. Ha, üst.
Çekirdekleri alınıyor.
Çekirdekleri bir işe yaramıyor mu?
Çekirdekleri toplanıyor, kurutulup ekiliyor.
Ekili.
Yeniden mahsul alabilmek için.
Ha.
Şu şekilde zeytinyağı seviyesi kudret narının üstünde kalıyor. Bu mide ağrılarına, mide yaralarına, gastrit, ülser, reflü gibi mide problemlerine karşı inanılmaz işe yarayan mucize bir ilaç oluyor. Bunu aynı zamanda harici olarak kesik, yanık, yaralara dışarıdan sürebiliyorsunuz.
Ben evet yanıklara diye biliyordum, yaralara diye.
Kesik, yanık ve yaralara bunu sürebiliyorsunuz. Bu yara kapatıcı bir ilaç olarak düşünebilirsiniz kudret narını.
Evet.
Müşterilerimizin bizim çok tercih ettiği, natürel olarak yaptığımız için çok tercih ettiği ürünlerin başında geliyor kudret narı.
Şimdi şeyi soracağım, mesela burada gördüğümüz bütün tıbbi ve aromatik bitkiler diyoruz. Biz çoğunun ismini de bilmiyoruz aslında.
Evet.
Hepsi adaya mı ait?
Şimdi bu standtaki, bize ait olan bu standtaki ürünlerin %90'ı Marmara Adası'na ait.
Marmara Adası.
Ha, müşterimize yok dememek babında işte çeşitli kolonya türleri, bir takım baharatlar, karabiberdi, pul biberdi. Bu tip şeyleri biz kendimiz yetiştirmiyoruz. Müşteri gelip sorduğu için yok dememe babında dükkanımızda bulunduruyoruz.
Ama diğer bitkiler buralı.
Diğer işte kısaca sayayım: biberiye, adaçayı, ebegümeci, papatya çeşitleri, karabaşotu, melisa çayı, efendime söyleyeyim aklıma gelenler kantron çiçeği, beyaz papatya, hatmi çiçeği, ıhlamur, nane, kekik, adaçayı, bu tip ürünler hep adaya ait, adaya özgü.
Hepsi adaya ait.
Zaten bizi bu mesleği en keyifli yapmamıza sebebiyet veren olay da bu. Adaya ait doğal hediyelik ürünleri zamanında toplayarak, zamanında kurutarak satışa arz etmek bizim için çok keyifli bir şey oluyor.
Bir adalı genç olarak ne söylemek istersin bizi izleyenlere? Şimdi ada denildiği zaman biraz daha mahremiyet bölgesi gibi gelir insanlara. Gençler çok fazla yok. Kendi jenerasyonumun bile burada değil artık. Çoğu herkes İstanbul'da veya başka bir yerlerde. Söylersin.
Evet, ada kimseye ürkütücü gelmesin. Adamız çok güzel. Yani adada her imkana ulaşabiliyorlar. Özellikle yaz aylarında ada turizm olarak çok inanılmaz güzel bir yer. Denizi, havası, suyu mükemmel. Gerçekten havasını zaten görüyorsunuz. Tertemiz bir havası var. Denizi, çok güzel koyları, plajları, hizmet veren işletmeleriyle, konaklama imkanlarıyla, her şeyle adamız çok güzel.
Herkes birbirini tanırdı yani.
Vallahi şu anda işte ekonomik şartlara baktığımız zaman insanlar artık ekmek parasının mücadelesini yapıyor. Fiyatlar bir şekilde sabitlenemiyor ama sonuçta herkes hakkının karşılığını almak istiyor. Eskiden maalesef bazen bir takım şeyleri biz de duyuyorduk. İşte yabancı müşteriye ben bunu 50 liraya veriyorum, yerli müşteriye 20 liraya veriyorum. Şu anda öyle şeyler kalmadı artık.
Yok kalmadı değil mi?
Yok. Fiyatı bellidir, emeğinin karşılığı bellidir.
Evet.
Yani o yabancıdır, ben ona şu kadar fiyat söyleyeyim falan, bu işler yok yani.
Yok.
Yok, olmaz. Marmara Adası'nda bu işler olmaz.
Bizi izleyenlere ne söylemek istersin?
Sizi izleyenlere çok güzel bir ekipsiniz. Çok güzel çalışıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizi Marmara Adası'nda görmekten, bu çekimi yaptığınızdan dolayı ben de şahsım adına, Eray firmamız adına teşekkürlerimi sunuyorum sizlere.
Bir selam söyleyelim herkese.
Evet, herkese saygılarımızı Marmara Adası'ndan sevgilerimizi iletiyoruz. Marmara Adamızın doğal güzelliklerini, doğal plajlarını, Marmara Adası'ndaki imkanları görmek isteyen herkesi adamıza bekliyoruz. Ada çok güzel bir ada. Türkiye'nin ikinci büyük adası.
Evet.
Yani çok her şey var Marmara Adası'nda.
Evet.
Yani doğa sporları yapılabiliyor, yüzmesi yapılabiliyor, efendime söyleyeyim cross parkurları var, ormanlık alanları çok fazla. Yani çoğu adada olmayan bir sürü özellik var. Hani biz vakit yok, herhalde vaktimiz kısa. Mermerinden Türkiye'nin en büyük mermer rezervine sahip bir ilçe Marmara Adası. Yani bundan da bahsetmek lazım. Yani Marmara Adası'nda imkanlar çok fazla. Yani öyle 3-5 günde Marmara Adası'nı gezemezsiniz, tanıyamazsınız.
Gezemezsiniz.
Biraz daha uzun süre gelip kalmak lazım. Ve ben gelecek insanların çok keyif alacağını garanti ediyorum. Ve burada da her zaman yardımcı olmak isterim. Ben çok teşekkür ederim size de.
Sağ olun verdiğiniz bilgiler için. Efendim, bugünkü röportajlarımızın sonuna geldik. Ama ada her yönüyle ada diyoruz çünkü başka özelliklerini de bir sonraki günümüzde size aktaracağız. Görüşmek üzere.